Bir zamanlar Minik Mavi adında bir çocuk yaşarmış. Minik Mavi her zaman meraklı, enerjik ve neşeli bir çocuktu. Ancak bir gün sevimli şehirdeki çocuklar arasında düzenlenen büyük başarı yarışmasını duyduğunda içinde bir heyecan dalgası oluştu. Minik Mavi yarışmaya katılmaya karar verdi. Ancak başarı için çaba göstermek, öğrenmek ve pratik yapmak gerekiyordu. Minik Mavi'nin bu yarışmada başarılı olabilmesi için sevgili öğretmeni Bayan Gülümser'den yardım almaya karar verdi. Bayan Gülümser, Minik Mavi'ye başarının sadece bir hedef değil, aynı zamanda bir yolculuk olduğunu öğretti. Minik Mavi, hedefine ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışmaya başladı. Her gün öğretmeninden aldığı derslerde daha iyi olabilmek için çaba gösterdi. Zorlandığında asla pes etmedi. Çünkü biliyordu ki başarı, kararlılık ve azimle elde edilirdi. Minik Mavi'nin çabaları zamanla meyve verdi. Yarışma günü geldiğinde Minik Mavi hazırdı. Ancak yarışmada birinci olmak kadar önemli olan şeyin öğrenme ve gelişme olduğunu biliyordu. Yarışmada sergilediği performans onun ne kadar büyük bir ilerleme kaydettiğini gösteriyordu. Sonunda Minik Mavi birincilik ödülünü kazandı. Ancak daha da önemlisi, başarıya giden yolculuğun tadını çıkarmayı, öğrenmeyi ve gelişmeyi öğrenmişti. Sevimli şehir, Minik Mavi'nin başarısını coşkuyla kutladı ve tüm çocuklar, başarıya giden yolda kararlılıkla ilerlemenin ne kadar önemli olduğunu anladı. Minik Mavi'nin hikayesi, sevimli şehirdeki diğer çocuklara da ilham verdi. Onlar da Minik Mavi gibi, başarıya giden yolculukta azimle çalışmanın ve öğrenmenin değerini anladılar. Başarı, sadece bir ödül değil, aynı zamanda kişisel gelişim ve öğrenme sürecidir.